Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta Cuma günü BİM marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladım. Katalogda gerçekten mükemmel ürünler var arkadaşlar. Kataloğa geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Mutlaka kanalımıza abone olup videoları beğenip arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Okyanus Home çizgi gravürlü kek fanusu, farklı renk seçenekleri mevcut. yüz liralık fiyatı var. Çift kişilik skoç battaniye yüz seksene iki yüz yirmi santimetre ebatlarında iki yüz seksen lira. Rakle altın rimli su bardağı üçlü yüz yirmi lira. Molinella'dan çift kişilik nevresim takımı geliyor. Çarşafı ve iki adet de yastık kılıfı da içinde arkadaşlar. beş yüz altmış liralık fiyatı var. Viskon pantolon kadınlar için farklı renkleri mevcut. Small, medium, large, X large bedenlerde adet fiyatı yüz elli lira. Benante desenli çaydanlık geliyor arkadaşlar. Üst kısmı bir nokta bir litre, alt kısmı da iki nokta bir litre kapasiteli. Fiyatı beş yüz lira. Çift kişilik lastikli çarşaf geliyor Molinella markasından yüzde yüz pamuk bir ürün. yüz altmışa iki yüz santimetre ebatlarında farklı renk seçenekleri de mevcut. Fiyatı yüz altmış beş lira. otuz litrelik çamaşır selesi yüz lira olacak fiyatı. Metal saplı silikon uçlu uzun servis maşası adet fiyatı doksan lira olacak bu ürünlerin. dört farklı ürün var arkadaşlar. Ayak havlusu elliye yetmiş santimetre adet fiyatı elli lira. Kumtel cam set üstü ocak iki yıl garantili bir ürün, ücretsiz kurulumu mevcut, fiyatı iki bin lira. Post geliyor altmışa doksan santimetre ebatlarında, alt tabanı süet bir ürün, iki yüz liralık fiyatı var. İki katlı çekmeceli düzenleyici yüz elli liralık fiyatı var bu ürünün.
Bambu standlı porselen fincan seti beş yüz liralık altılı set fiyatı arkadaşlar.
Buzdolabı organizeri şeffaf sepet geliyor, altmış liralık fiyatı var. Çizgi gravürlü kepçe ve kaşık altlığı geliyor arkadaşlar. Farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı yirmi lira olacak. Oval tepsi iki yüz yirmi lira fiyatı. H P tanklı yazıcı beş bin sekiz yüz lira fiyatı. Relax çelik termos üç yüz elli lira olacak fiyatı.
Oyuncu klavyesi üç yüz lira fiyatı.
Çelik mutfak gereçleri geliyor. Hepsi paslanmaz çelik ürünler arkadaşlar. Adet fiyatı yirmi sekiz lira. Farklı yumak çeşitleri geliyor arkadaşlar. Farklı renklerde gördüğünüz gibi üçlü ürünler, set fiyatı yetmiş lira olacak. Paşabahçe markasından üç yüz C C'lik meşrubat bardağı altılı set arkadaşlar. Bu ürün yüz on liralık altılı set fiyatı olacak.
S M Comfort'tan kadın terlik otuz yedi ve otuz sekiz numara olacak arkadaşlar. yüz doksan liralık adet fiyatı var.
Çiçek desen kayık tabak yirmi santimetre adet fiyatı otuz lira.
Baskılı minder geliyor kırka kırk santimetre, kırk dokuz elli olacak fiyatı. Plastik raf ünitesi üç katlı bir ürün iki yüz yirmi liralık fiyatı olacak.
Erkek terliği yetmiş liralık fiyatı olacak. Farklı numaraları mevcut.
Metal kapaklı bölmeli deterjanlık yüz seksen liralık fiyatı var bu ürünün. dokuz buçuk litrelik kare badya çeşitleri geliyor farklı renklerde, adet fiyatı otuz altı elli. Erkek ayakkabı kutusu adet fiyatı kırk yedi elli olacak. Tablet mop temizlik seti geliyor, yüz elli liralık fiyatı olacak arkadaşlar. Kapı arkası askılık fiyatı yüz lira. Çok amaçlı organizer sepet üç katlı bir ürün dört yüz otuz liralık fiyatı var. Üçgen köşelik geliyor üç katlı yüz on liralık fiyatı var. beş litrelik kapaklı düzenleyici otuz dört elli fiyatı.
yirmi jant çocuk bisikleti iki yıl garantili iki bin altı yüz lira. Kavanoz geliyor, adet fiyatı elli beş lira olacak. Top atan oyuncak iki yüz elli lira fiyatı.
Bonera seramik karnıyarık tenceresi yirmi dört santimetre çapında yanmaz yapışmaz bir ürün beş yüz liralık fiyatı var. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka ve mutlaka gelmesini istediğiniz ürünleri sizler de aşağıya yorum olarak yazmayı unutmayın. Ve ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi de yine yorum olarak aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Videoya bir beğeni atıp kanalımıza abone olup arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Okyanus Home'dan sıvı sabunluk çeşitleri farklı renkleri mevcut, adet fiyatı otuz dokuz elli. üç katlı duvar tipi düzenleyici elli beş liralık fiyatı olacak bu ürünün.
Tek kişilik lastikli çarşaf yüz on liralık fiyatı var.
Yastık alezi yüz lira fiyatı. Şef bıçağı on dokuz santimetre iki yüz otuz lira. Çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alez yüz altmış iki yüz santimetre ebatlarında membranlı bir ürün iki yüz otuz beş lira. Vantuzlu kaydırmaz paspas geliyor, farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı yüz lira.
Renkli desenli cam su şişesi yedi yüz elli mililitre kapasiteli, farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı yüz lira. yirmi dört santimetre kek kalıbı adet fiyatı iki yüz seksen lira.
Siyah cam ankastre seti geliyor Kumtel'den iki yıl garantili davlumbaz, fırın ve ankastre ocak ücretsiz kurulumu mevcut, fiyatı altı bin sekiz yüz lira. Hisar Optima'dan düdüklü tencere altı litrelik paslanmaz çelik ve ergonomik kulplu bir ürün, fiyatı altı yüz elli lira.
Arnica elektrikli süpürge iki bin yedi yüz lira fiyatı. Naturlove'dan bambu çerçeveli cam kesme tahtası yüz altmış lira adet fiyatı. Emsan alüminyum ezme karnıyarık tenceresi altı yüz lira fiyatı.
Vakumlu erzak saklama kabı üç nokta iki litre kapasiteli, adet fiyatı yüz lira olacak. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Videoya da bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Kataloğumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tefal'den beşli servis seti altı taksit fırsatıyla üç yüz elli lira fiyatı.
Işıklı mousepad iki yüz liralık fiyatı var bu ürünün.
Hisar Optima'dan altılı yemek çatalı seti iki yüz yirmi liralık fiyatı olacak. Vileda'dan Spino Ultra temizlik seti beş yüz liralık fiyatı olacak.
Fonksiyonel askı çeşitleri yirmi iki elli adet fiyatı.
Cam baharatlık geliyor. Farklı kapak renkleri mevcut. yirmi lira adet fiyatı var.
Cam renkli gravürlü sürahi bin sekiz yüz mililitre iki yüz seksen lira. Molinella ikili yastık kılıfı adet fiyatı altmış lira. Kulplu badya seti kırk yedi elli fiyatı olacak, üçlü set fiyatı.
Çocuk kulaklığı iki yüz elli liralık adet fiyatı olacak. iki yıl garantili bu ürün.
Molinella tek kişilik lastikli çarşaf yüzde yüz pamuk bir ürün yüz on lira.
Hisar Optima'dan altılı tatlı kaşığı seti yüz seksen liralık fiyatı olacak. Banyo paspas seti yine ikili bir ürün arkadaşlar. Fiyatı iki yüz otuz lira. Bonera yirmi dört santimetre seramik tava yanmaz yapışmaz bir ürün iki yüz seksen lira fiyatı. yirmi iki santimetrelik karnıyarık tenceresi iki yüz elli lira fiyatı. Desenli seramik pizza tabağı otuz bir santimetrelik yüz on lira olacak. Argesta kadın terlik otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz ve kırk numaralarda arkadaşlar, kalın tabanlı bir ürün yüz otuz beş liralık fiyatı var. Kaş korse kadın tişört small, medium, large, X large bedenlerde iki farklı rengi mevcut arkadaşlar, adet fiyatı yüz on lira.
Çift kişilik lastikli çarşaf farklı renkleri mevcut, yüz altmış beş liralık fiyatı var.
Molinella tek kişilik baskılı pike yüz altmışa iki yüz yirmi santimetre ebatlarında iki yüz kırk beş lira. Dekorlu dikdörtgen büyük tepsi elli bire otuz sekiz santimetre ebatlarında fiyatı yüz elli lira. Deterjan hazneli mop geliyor mikrofiber paspaslı beraber arkadaşlar dört yüz yirmi lira.
Benante kızartma tenceresi, kızartma teli ve cam kapağı ile beraber arkadaşlar yirmi iki santimetre çapında bu ürün üç yüz liralık fiyatı olacak. Kaş korse kadın pantolon small, medium, large, X large bedenlerde farklı renkleri mevcut, adet fiyatı yüz elli lira. Tek fiyat maşa çeşitleri geliyor. Pasta maşası, makarna maşası ve salata maşası, adet fiyatı kırk beş lira. Evet, bir kataloğun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri ve ürün fiyatları hakkındaki yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Videoya bir beğeni atar ve kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.